Ahmet Kutsi Tecer'le kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ahmet Kutsi Tecer e, tiyatromuzun e, çok önemli isimlerinden biridir. Kendisi zaten hani edebiyatımıza işte Aşık Veysel'i getirmesi, Aşık Veysel'i edebiyatımıza tanıtmasıyla ünlüdür Ahmet Kutsi Tecer. bin dokuz yüz bir ve bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında yaşamış bir şairimizdir, yazarımızdır. Ülkü Dergisi ve Folklor Dergisi ile e, öne çıkmaktadır, bunlarla bilinmektedir. Evet, geleneksel Türk tiyatrosundan yararlanarak işte e, daha doğrusu şöyle, hani geleneksel Türk tiyatrosundan yararlanıyor ama hani çağdaş kalıplara da uygun, hani hep ikisini harmanlayarak oyunlar yazıyor. İşte oyunlarında güncel olayları yansıtarak toplumsal değişmeyi sergileyen ve sıradan insanların hani bu değişim karşısındaki tepkilerini e, dile getiren bir yazarımızdır. Evet, en önemli eseri Koç Yiğit Köroğlu'ndan bahsedeceğiz. Konusunu işte Köroğlu hikayesinden alan ve hani bir folklor araştırması özelliği taşıyan bu oyun, hani Koç Yiğit Köroğlu adlı oyun, Köroğlu'nun hani yeniden yorumlanması, yeniden yazılması gibi bir şeydir. Yazarın hani Dede Korkut üslubuyla yazmış olduğu bir eserdir. Hani burada eski Türk dininden kattığı unsurlarla zenginleştirilmiş bir e, oyundur bu. Köroğlu Gök Tanrı tarafından e, hani Oğuzların haklarını korumak için gönderilen bir destan kahramanı olarak takdim edilmiştir. Evet, orta oyunu tekniklerinden de e, yararlanarak işte batıya özenenleri eleştirdiği Köşebaşı adlı oyununda İstanbul'un yani Rüstempaşa mahallesinde böyle yirmi dört saatlik bir zaman diliminde yaşanan günlük sıradan olayları canlandırmıştır. Mahalle kahvesiyle bakkalın yan yana bulunduğu böyle bir köşede sabah başlayan hayat, bekçi, bakkal, kahveci gibi tiplerin konuşmalarıyla geceye kadar devam eder. Uzun yıllar hani İstanbul dışında yaşadığı için e, kendisini kimse tanımıyor bu adamın. Hani bir yabancı olarak herkes bunu biliyor ve geliyor hani yirmi dört saat kahve e, köşesinde hani orada bekliyor. Dışarıdan izliyor her şeyi. Ee, tabii niçin geliyor oraya? Öncelikle babasının, hasta babasının öldüğü haberini alıyor. Oraya geliyor ve içeriye giremiyor. Yani oradan sessizce bütün olayları izliyor.
Ee, ve hani bir süre kahvede oyalanıyor. Hava kararınca kimseye kendisini tanıtmadan oradan ayrılıyor. Mahalleden uzaklaşıyor. Köşe Başı adlı eserinde Ahmet Kutsi Tecer. Hani buradaki amacı e, orta oyunu tekniklerinden yararlanıyor ve batıya özenenleri eleştiriyor. Köşebaşı adlı eserinde Ahmet Kutsi Tecer. Yazarın Bir Pazar Günü ve Satılık Ev adlı iki oyunu daha vardır arkadaşlar. Bir Pazar Günü ve Satılık Ev. Ayrıca bir de Yazılan Bozulmaz adlı oyunu mevcuttur. Ahmet Kutsi Tecer'in bütün oyunlarına hani genel olarak bakacak olursak Koç Yiğit Köroğlu, Köşebaşı. Arkadaşlar Köşebaşı adlı bu eser işte Amerika'da The Naked adıyla sahneleniyor. Yani yurt dışında sahnelenen bir eseri bu Ahmet Kutsi Tecer'in. Bir Pazar Günü, Satılık Ev ve Yazılan Bozulmaz adlı eserleri de mevcuttur Ahmet Kutsi Tecer'in. Devam ediyoruz. Cumhuriyet dönemi tiyatro e, yazarlarından Çetin Altan'la devam ediyoruz. Arkadaşlar Çetin Altan gazeteci bir yazardır. Aile ilişkilerini, bürokrasiyi anlatmıştır. Ve daha çok hani bürokrasi eleştirisi yapmış, kendi çevresini de bu yolla anlatmış bir yazardır. Bakalım eserlerine. Çemberler adlı eseri var. Tahterevalli adlı eseri var. Çemberlerde hayatlarından memnun olmayan işte bir anne, baba ve çocuk. Bu, bunların ekseninde yazılmış bir tiyatro eseridir Çemberler. Tahterevalli memurun zenginleşmesiyle yaşadığı ahlaki çöküntüyü anlatmaktadır Çetin Altan. Dilekçe adlı eserinde de bürokrasi eleştirisi yapmıştır. Ayrıca Komisyon, Telefon Kim için Çalıyor, Suçlular, Mor Defter, Beybaba adlı eserleri de bulunmaktadır Çetin Altan'ın. Evet. Yine hani Cumhuriyet dönemindeki diğer tiyatro sanatçılarına şu bir genel olarak bakacak olursak Vedat Nedim Tör. Evet, Vedat Nedim Tör Kadro Dergisi kurucularından olan bir yazar. Ee, çıkma özelliği yani olasılığı biraz daha düşük olmakla birlikte anlatmadan geçmek istemediğim yazarlardan biri. İşsizler, işte Hayvan Fikri Yedi, Köksüzler, İmralı'nın İnsanları, Aşağı Yukarı adlı tiyatro eserleri mevcuttur Vedat Nedim Tör'ün.
Yine Vasıf Öngören adlı bir tiyatro yazarımız daha vardır. Asiye Nasıl Kurtulur? Zengin Mutfağı, Oyun Nasıl Oynanmalı adlı eserleri mevcuttur Vasıf Öngören'in. Yine Başar Sabuncu'ya bakarsak arkadaşlar, Kargalar, Zemberek, Şerefiye, Küçük Hanımın Şoförü adlı eserleri mevcut Başar Sabuncu'nun. Ve son olarak Oktay Arayıcı adlı yazarımıza yine Cumhuriyet dönemi tiyatroda ismi geçmektedir. Dışarıda Yağmur Var, Rumuz Gonca Gül, Bir Ölünün Toplumsal Anatomisi adlı eserleri mevcuttur. Evet arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte biz ne gördük? Cumhuriyet dönemi tiyatroyu anlatmış ve bitirmiş bulunmaktayız. Hangi yazarları gördük? Muhsin Ertuğrul, Orhan Asena, Türk Edebiyatı'nın Shakespeare'i, Turan Oflazoğlu, tarih konulu e, tiyatro eserleriyle e, önde olan bir sanatçımız. Refik Erduran, Necati Cumalı, Haldun Taner, Recep Bilginer, Cevat Fehmi Başkut, Güngör Dilmen, Ahmet Kutsi Tecer, Turgut Özakman, Cahit Atay, Sabahattin Kudret Aksal ve Çetin Altan. Hani bütün bunları anlattık arkadaşlar sizlere. Umarım bir faydamız dokunmuştur. Evet, bir dahaki e, dersimizde görüşmek üzere. Kolay gelsin arkadaşlar. İyi çalışmalar.